Herkese merhabalar. Kuzgun Tarot'a hoş geldiniz. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle beraber ilahi adalet tecelli edecek mi konusunu hep beraberce irdeleyeceğiz sevgili dostlar. Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bunun için de size çok çok teşekkür ederim. Bunun dışında Instagram üzerinden Kuzgun Tarot yazarak benimle iletişime geçebilir. Özel danışmanlık hizmetlerimden yararlanabilirsiniz. Evet sevgili dostlar, şimdi gelelim hep beraber aklınızdaki kişinin bir güncel enerjisini şöyle bir bakalım. Evet, kartlarımı karıyorum. İlahi adalet tecelli edecek mi? Gelin hep beraber ona bir bakalım. Evet, günceldeki, yani şu önümüzdeki çok yakın bir zamanda gelecek ile ilgili bir enerjisini bir bakalım bize neler söyleyecek. Tabii ki bu söylediklerimle alakalı olarak sevgili dostlar, uyumlandıklarınızı kabul edin. Uyumlanmadıklarınızı da evrene geri gönderebilirsiniz. Bakalım bu ilahi adaletin tecellisi konusunda bu yakın zamanda aklınızdaki kişinin güncel enerjisi ne olacak? Evet sevgili dostum. Şimdi sana okumamı şu şekilde gerçekleştireceğim. Bu enerji durumlarıyla ilgili. Evet sevgili dostum. Özellikle aklındaki kişinin bu aralarki enerjisinde büyük bir artış, şans, fırsatları yakalama ve açıkçası şöyle bir şey söyleyeyim. İnanılmaz derecede şanslı bir dönemin içinde olduğu da gözükmekte. Ana temamız bu şekilde ilerliyor kendisinde. Ve özellikle bu ilahi adalet durumlarıyla alakalı olarak da sanki birazcık daha evren bu kişiye birazcık yol veriyor. Yürü diyor. Bu yakın zaman içerisinde kişinin dış görünüşünde bazı değişiklikler olduğu gibi para konularında da şanslı bir döneme girdiği gözükmekte.
Fakat bir yandan da bir bağımlılık durumunun da olduğu ortaya çıkıyor. Bu alkol, sigara gibi bağımlılık veren durumlar olduğu gibi de bunun haricinde de başka türlü bağımlılıkların da olabileceğini unutmamalısın. Bu nasıl bir durum? Bu bağımlılık durumu sanki onsuz yapamıyor. Dara düştüğünde, sıkıldığında veya enerjisel olaraktan enerjisi çöküşe geçtiğinde bu bağımlılık durumunun da ortaya çıktığı gözükmekte. Ve bu bağımlılık durumu her neyse ona çok fazla bir aktarımda da bulunuyor. Bunu sadece maddi olarak düşünme sevgili dostum. Bu bir aşk da olabilir, bu bir kişiye bağımlılık durumu da olabilir. Sadece nesne veya maddi olarak düşünme. Fakat bir bağımlılık durumunun olduğu, onsuz yapamama gibi bir durumunun da olduğu gözüküyor. Dışındaki durumunun da dış imajının, karizmasının, güzelliğinin, çekiciliğinin artışı da sanki bununla birazcık daha etkili olduğunu da aklından çıkarmamalısın ki önümüzdeki süreçte bu kişinin, aklındaki kişinin yani özellikle para konularında artışa geçtiği ve sanki birazcık daha seninle barışmak için çabaladığı da ortaya çıkıyor sevgili dostum. Bunu birazcık daha maddiyatla, parayla da harmanladığı da gözümüze gelen başka bir nokta daha. Barışmak için özellikle senin sevdiğin şeylerle alakalı olaraktan bir alışveriş yapacak. Hediyelerde bulunabilir sana. Bu konuda senin gönlünü almak, helalliğini de almak istediği anlaşılmakta. Cesaretli ve dürüst, cesaretli adımlar ve dürüst bir tutum sergilediği de gözüküyor. Ve bu konuda kendine de çok da inançlı. Özellikle seninle ilgili olaraktan hakkını yediğini, hakkına girdiğinin farkına da varmış birazcık sanki. Bu yakın zaman içerisindeki, yakın gelecekteki yaşanacak durumlar içerisinde seninle yaşadığınız süreçle alakalı bir adımda bulunacak. Hiç beklemediğim bir adım. Ben bundan bu adımı beklemiyordum diye seni hayrete düşüreceği gözüküyor. Fakat senin tutumun sanırım gayet sert ve taviz vermez bir tutum ki her ne yaparsa yapsın dalgaların limana çarpması gibi her yaptığı hareket geri tepiyor. Ve bununla ilgili olaraktan canı çok sıkkın.
Daha bir iç dünyasına kapandığı gözüküyor bu kişinin. Her yaptığı eylemin terse tepmesi onun canını çok sıkmış. Çünkü sana karşı her ne yaparsa yapsın hiçbir şekilde affettiremeyeceği gibi bir düşünceye saplanmış kalmış. Açıkçası çıkar yolu bulamadığı gibi artık tamam ben herhangi bir şekilde bunu başaramıyorum diyerekten bir pes etme noktasına geldiği de gözüküyor sevgili dostum. Peki sana yaptıklarının arka planında ne gizli? Sana söylemediği ne gizli? Gelin hep beraber bunlarla ilgili bir bakım yapalım. Evet, kartlarımı karıştırıyorum. Evet. Bakalım sakladığı bir şeyler var mı? Sevgili dostum, özellikle sana yaptığı haksızlık gibi bir durum olduğu gözüküyor. Bu haksızlık durumunu da tamamen maddiyatla alakalı olduğu da ortaya çıkmış. Yani sana karşı yapmış olduğu şey maddiyatla bağlantılı ve bu maddiyat durumunu seninle yaşarken istediği maddi hayat, maddi yaşama karşı daha az bir gelir olabilir, bereketi daha az olabilir, daha parasal anlamda fakirlikle alakalı olduğunu düşündüğü bir hayat tarzından bıktığı için bir başka bir üçüncü kişiye sırf bu yüzden de gittiği de anlaşılmakta. İşin özünde aşk yok ama maddi durumlardaki yaşadığı sıkıntılardan bunalan bir kişi olduğu ve bundan dolayı da bu üçüncü kişiyi seçtiği gözüküyor. Fakat görünen o ki her ne yaparsa yapsın, özellikle bu maddiyatla ilgili yaptığı çıkış ve seçim kendisine pek iyi gelmemiş ki bundan da pişman olduğu anlaşılıyor. Tekrardan bir yenilenme istediği gözüküyor. Tekrardan yeniden bir doğum istediği anlaşılıyor. Ve buna doğru evrilen bir süreç olduğu gözüküyor. Açıkçası gizlediği noktalar bunlar.
Ve şöyle bir durum daha var. Bu insanın senden gizlediği, ilişkiniz içerisindeyken sana anlatmadığı bazı çok farklı değişik istek ve arzuların olduğu da gözüküyor. Ve bunlara da kafayı takmış bir vaziyette. Fakat bunları senin gerçekleştireceğine dair pek de bir inancı kalmadığını görmekteyiz. Ve özellikle şöyle bir durum var. İnanılmaz derecede bir yurt dışıyla ilgili bir enerji almaktayım. Bir görü almaktayım. İsteklerinden en yoğun ve en baskını olaraktan bir yurt dışı seyahati veya yurt dışı gezisiyle alakalı bir durumun olduğunu görmekteyim. Fakat dediğim gibi çok farklı hevesler, çok farklı hırslar ve bu istek ve arzularını destekleyecek çevresinde hiç kimseyi göremediği için farklı seçimler yapmak zorunda kalmış bu kişi. Bu öyle bir seçimler silsilesi ki destekçi bulamadığı için çevresindeki herkese sırtını dönüp yeni bir destekçi arayışı içinde olduğu gözüküyor. Fakat istemiş olduğu bu destekçi arayışında da tatmin olamamış. Çünkü kendini bu konuda kirlenmiş, çevresini satmış olarak bir düşünce kalıbının içerisine girdiğinden dolayı çok rahatsız. Gerçekten kendisi de açıkçası neden böyle bir şey yaptım diye bir pişmanlık durumu içerisinde. Çünkü bu üçüncü kişinin etkisi, ona verdiği his, seni kullanıyorum, sen kullanılmak için benimlesin mesajı olduğu gözüküyor. Ve her ne yaparsa yapsın, istediğine kavuşamadığı, hayallerine ulaşamadığı için pervasızca, tıpkı beyni alınmış bir zombi gibi düşünebilirsin bunu. Kendinden geçmiş bir halde hayatın içinde savrularak ilerlemek isteği içerisinde olduğu gözüküyor. Bunun içinde sana karşı bir hissel olaraktan bırakmışlık hissi var. Ne olursa olsun artık ben boş verdim. Zaten bu saatten sonra olacağı da yok diyerekten kendi içsel durumu ve karmaşası içerisinde boşlukta süzülen bir aklındaki kişi görüyorum. İç dünyasında senden gizledikleri tam da bu şekilde. Pekala. İlahi adalet bu konuda devreye girecek mi? Gelin bir de ona şöyle bir göz atalım.
Evet, bu konuda Angel Tarot, Melek Tarot'tan yararlanacağım sevgili dostlar. Çok farklı bir ekol olduğu için bu konuda uyumlanacağınız noktaları, kendinize çekeceğiniz noktaları lütfen dikkatli seçin. Çünkü enerjisi ve aktarımları birazcık daha normal tarota göre farklı olabilir. Evet. İlahi adalet bu konuda devreye giriyor mu? Gelin şimdi ona bir bakalım. Evet, yani ilahi adaletin tecellisi açıkçası çok ilginç bir şekilde kendisine geri dönüş yapmış ve yapacağını da görmekteyim. Açıkçası ona farklı bir iki seçim, hatta seçimler yumağı sunulacağı gözüküyor. Ama ben en az olaraktan iki tane seçim hayat çizelgesinde iki tane seçim ve daha da üstü tabii ki olabilir. Bir seçimler silsilesi yaşayacağını ve bu seçimler karşılığında da sinir, stres ve öfke gibi durumlarında tam ortasında kalacağını görmekteyim. Açıkçası bu sinir, stres, sinir atakları gibi durumlar yaşadığı ve yaşattığı durumlarla alakalı olaraktan nasıl böyle bir şey olur tarzında onu zorladığı gözüküyor. Yani özellikle şöyle bir durum var ki aklına yediği haklar, yaptığı yanlışlar geldikçe ve senden ona geri dönüşünü alamadıkça kendini krizlerden krizlere soktuğunu görmekteyiz. Ve bu konuda da gerçekten büyük bir suçluluk duygusu içerisinde de olduğunu da görmekteyim sevgili dostum. Evet, içsel bir yıkım olduğu da gözüküyor. İçsel özellikle parçalanma olaraktan ilahi adalet tecelli ediyor sevgili dostum. Şöyle de bir nokta var ki yaşayacağı durumları, içinde kaldığı durumları bir şekilde sana haberdar olacağın aktarılıyor. Yani senin bu durumla alakalı, ilahi adaletin gerçekleşmesiyle alakalı durumların sana da aktarılacağı söyleniyor. Bu çevrendeki ortak arkadaşların olabilir.
Sana mesajlar bu konuda gelebilir. Kişinin sana yalvararak ve üzülerek geri dönüş yaptığı ve sana çektiği acıyı mesaj sistemiyle anlatışının görmekteyim. Bunları duyacaksın sevgili dostum. İlahi adalet onda bu şekilde tecelli ederken burada sana melek kartları şunu soruyor. Sence çektiği çile, sorunlar artık yeterli gelmedi mi? Yeterli değil mi? Tatmin olmadın mı? Seni birazcık daha düşünceli görüyorum ve şüpheli halde görüyorum. Ya bunlar oyunsa diye düşünceli görüyorum. Ama kartlarımız bize burada diyor ki gerçekten yaptığını, hak ettiğini buluyor. Ve sen artık ilahi adalet gibi düşüncelerinden özgürleşeceğin de gözükmekte. Tabii ki bu bir süreç. Özellikle kafandaki şüphe durumunun bir süre daha kalacağı gözükmekte. Ama neticeye varınca tatmin oluyor ve özgürleşiyorsun sevgili dostum. Ve bundan sonra bu kişiyle ilgili ne sen onu ne de o seni artık görmüyor ve temasınızda kesiliyor sevgili dostum. Ve son olarak da şunu da sormak istiyorum. Bu kişinin hani sonu, akıbeti, bundan sonraki hal ve hareketlerinde neler olacağına dair son bir çalışma daha yapacağım. Aslında bunlarla ilgili sana bazı şeyleri burada anlattım ama bir de bu konuya da derinlemesine detaylı bir şekilde de girmek istiyorum. Evet, kartlarımı şöyle bir karayım. Evet. Ortadan da ikiye kestim. Çok güzel. Evet. Gördüğüm kadarıyla bu kişinin sonunda, ilerisinde istemediği bir ilişki durumu içerisinde yaşayacağı gözüküyor. Özellikle kendisinden çok çok büyük bir kişiyle bir ilişki durumuna gireceği, ki bu daha zamanı var, ama kendisinden çok çok yaşça büyük birisiyle ilişki durumuna gireceği gözüküyor. Bunu yapmasındaki sebep ve amacın yaşadıklarını unutmak ve biraz önce de söylediğim gibi maddi açıdan beni tatmin etsin, gerisi umurumda değil, ben artık aşktan geçtim mantığıyla ilerleyişinden dolayı olduğu gözüküyor. Bu insanın daha yoğun bir şekilde artık aşk, sevgi, romantizm gibi duygulardan geçtiği daha maddeci bir yapıya büründüğü de anlaşılmakta. Onun için artık her şey nasıl olsa sevgi benim için bitti. Ben zaten çoktan kaybettim. <clears throat> Özür dilerim. Bundan sonraki süreçte de artık benim için sevgi olmayacak. Bari olacaksa maddiyat olsun, gelir olsun ve zenginlik olsun diye bir ilerlediği gözüküyor. Fakat şöyle bir şey var ki onun için açıkçası bir aldatma durumu daha söz konusu. Bu büyük insanla yaşadığı ilişkide de bir aldatma durumu içerisine girdiği gözüküyor. Çünkü kendisinin yaşadığı bu ilişki durumunda bir sevgi yok. Zaten anlayış ve ruh da kalmadığı için tekrar bir aldatma durumuna girdiği, yaşça daha küçük bir, kendisinin yaşıt olarak gördüğüm bir kişiyle beraberliği ve bunu duygusal olarak rahatlamak, kendisini anlamak için daha yaşı küçük birisiyle beraber duygusal tatmin için yaşadığı bir ilişki olacağı da gözükmekte. Fakat son noktaya geldiğimizde kendisinin maddi olaraktan her şeyi ele geçirdiği, istediği gibi sonuçlandığı ama bir robottan, bir zombiden farksız, duygusuz bir bireye dönüştüğünü de sana söyleyebilirim. Onun için artık duygusal bir mutluluktansa maddi gelir ve maddiyatın üstte olduğu bir hayat yaşayacağı gözüküyor. Evet sevgili dostlar, bugünkü okumamın da böylece sonuna geldik. Bir başka okuma ve seansta görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.